Arkadaşlar, ben burada düğün yapıyorum.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar, babamın ağzına geldi.
<laughs> Bugün Ilgın değil. Evet, arabalar var. Oh oh, Ilgın oynuyor arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Araba yarışı yapacağız.
Benim bana ağladı.
Araba yarışı yapacağız.
Ağladı.
Evet, ağladı azıcık Ilgın. Huysuzluk yaptı.
Ben böyle düğün yapacağım.
Oh, Ilgın oynuyor. <laughs> Hadi araba yarışı yapacağız.
Ben, ben burada düğün yapacaktım. Açtım ama yok.
Araba yarışını kazanana hadi bir ceza bulalım. Ödül ve ceza bulalım hadi. Araba yarışını kim kazanırsa ona ne yapacağız?
Nerede?
Ne yapacağız?
Çikolata.
Eve gidince sürprizim var. Hadi oraya kadar gidin, oradan bana doğru yarış yapın. Başlıyoruz. üç, iki, bir başla. Kim birinci olacak? Çizgiyi geçen birinci olacak. Ilgın geçti. <laughs> Ilgın birinci oldu. Barkın saldı kendini gidiyor. Çarpacaksın.
Ben kazandım arkadaşlar.
Evet, Ilgın kazandı.
Ben kazandım de.
Önüne bak ama oradan bak. Nereye gittiğine bak.
Kafam koptu. Kafam.
Kasan koptu, tamir et.
Kafamı neden alın? Siz bunu alın şimdi. Arkadaşlar.
Hadi lav oynayalım mı?
Arkadaşlar. Ne?
Lav.
Ne?
Lav oyunu oynayalım mı?
Anne biraz araba oynayalım mı?
Tamam o zaman hadi araba oynayalım.
Araba değil. Yok artık.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrar yarış yapıyoruz. Bakalım kim kazanacak. Ilgın'la Barkın çok uzakta. üç, iki, bir gel. Bu kırmızıyı geçen kazanır. İlk geçen kazanır. <laughs> Bu sefer Barkın kazandı.
Ya ben de
Hayır, önce Barkın geçti. Ama az önce sen geçmiştin, şimdi Barkın.
Ne ama?
Bir bir oldu. Hadi gidin.
Ne ama?
Kendiniz gidin, tekrar yapalım.
Ben gidemiyorum.
Gidersin. Ablan gibi. Hadi yürü yürü yürü.
Tokama oturdum, tokama.
Evet, Barkın tek başına yarışıyor. <laughs>
Balı balı, seveceğim balı.
Wow, dur. Fren. Freni unutuyorsun.
Burada durun.
<laughs>
Araba da alacağız şimdi araba. İnsan bindi.
Haydi birazdan da lav oynayalım, tamam?
Araba dönüyor. Araba dönüyor araba.
Araba gelmiyor anneciğim.
Ama işte çalıştı.
Çalışsın, bu taraftan dönmez o, o taraftan dönecek.
Evet.
Bekleyin. Şimdi biz ne oynamaya karar verdik? Lav oynayacağız bir de.
Ama ben
Barkın oynamıyor. Barkın oynamak istemiyormuş. Hadi gel bakalım. Gez gez gez. Bir lav. Oho. <laughs> Aferin sana. Haydi bir de bu taraflara git. Hmm. Bir lav. <laughs> Kazandın. Hoppa. Hadi gel bu taraflara, bu taraflara. Oo, ta nerelere uçmuşlar. Hadi Ilgın. Hmm. Bir lav. Koş, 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 koş. <laughs> Koş. Evet. Tek kişi oynanmıyor ama bu. Barkın oynamak istemiyor. Tek kişi de oynanmıyor anneciğim. Başka bir şey oynayalım biz.
tamam.
Çünkü tek kişi oynanmıyor bu. Barkın da araba sürmek istiyor.
Ne oynayalım?
Bay bay yap arkadaşlara.
Ha, ne oynayalım?
Görüşürüz. Görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın.
Ee, ay bir şey göstereyim mi?
Abone olmayı unutmayın. Ne göstereceksin hadi. <laughs> Ama oradan kayarsın. Ayakların kayar, düşersin. Bay bay yap.
Bye bye.
Nereye gidiyorsun?
Aa, aa,
<laughs> Nereye gidiyorsun?
am, am, am,
Nereye gidiyorsun? Oo, yetişemiyorum sana. Hızlandın. <laughs> Nereye gidiyorsun dedim sana.
love, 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 love.
Love, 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 love. Barkın'ın gücü yetmiyor galiba sürmeye. Aferin sana.
Arabalarım.
Park, park etmeye mi gidiyorsun arabanı? Of, çok zor. Kornana bas. Bir kornana bas. Kornaya bas. Kornaya bas. Gidiyorsun geri geri. Giren geri.
Çok hızlı geleceksin. Ayağını frene atmayı unutma. <laughs> Korkuyorum şu an. Ayağını frene atmayı unutma. Fren yap. Sen de fren yap.
Anne bunlar filitleri al.
Fren yap, fren yap, fren, fren, fren. Fren.
Hadi bir şey daha.
Evet, biz bu kadar yorulduk bugün. Yeter arkadaşlar.
Bir şey daha. Bir şey.
Görüşürüz. Ne göstereceksin anneciğim?
Gelin göstereyim.
Hı, haydi. Bir şey göstersin bakalım Ilgın bize. Ne göstereceksin? <laughs> Ne yaptın şimdi?
Bomba.
<laughs> İyi hadi bay bay yap. Görüşürüz.